Bugün canım gerçekten çok sıkkın. Bugün gerçekten çok üzgünüm ve kalbim paramparça. Mikail kardeşim, yani Mika Raun ameliyat olmuş. Ben dedim ki kestirmez. Biz arkadaşlarla bahis yaptık. Biz arkadaşlarla bahse girdik. Ve ben Mikail kestirmez diye yaklaşık 150 bin TL para yatırdım. Ve Mikail'in yaptığı şeye bak. Gitmiş kestirmiş. Mikail, bak koçum, bana an itibariyle 150 bin TL borcun var. Sen kestirmezsin dedim. Mikail kestirmez dedik. İnanmıştık lan sana. Kestirmez dedik. Mikail yapmaz dedik. Yıllardır Batu'nun yüzündeki gülümsemenin sebebi Mikail'in Sig Sauer silahıydı. Batu'nun bu kadar yüzünün gülmesinin sebebi kaleci olmasıydı. Forvet'te Mikail vardı. Şutları Mikail çekiyordu. Free kickleri Mikail çekiyordu. Serbest vuruşlardan gol atan Mikail'di. Mikail maalesef kestirmiş. İzliyorduk lan seni. O DJ kabininin arkasına geçtiğinde yaptığın hareketleri izliyorduk. Mikail. Peki soru şu. Mikail bu sefer kestirdiyse Batu'ya kim... <laughs>